Yüzün genç görünüşünde özellikle cilt altı dokusu altındaki yağ desteğinin azalması büyük rol oynar. Yağ dokusu yaşla birlikte azalarak ve üzerindeki deri aşağı doğru hareket ederek yer çekimiyle yaşlanmanın ilk belirtileri ortaya çıkmakta. Bu yüzden cilt altı desteğini bebeklerde olduğu gibi biraz kalınca bir dirençle oluşturmak gerçekten yüze bir parlaklık, özellikle göz çevresinde belirgin bir düzelme sağlar. Bu nedenle yanak kemikleri üzerinde, yani gözlerin hemen altında ve dudak yanak çizgisi boyunca yapılan yağ enjeksiyonları, eğer gerek varsa yanaklarda oluşan çöküntüleri düzeltmek amacıyla, yine ince dudakları hafifçe kalınlaştırmak amacıyla yağ enjeksiyonundan çok yararlanıyoruz. Vücudun bu yağ dokusu içindeki kök hücrelerle iyileşme potansiyeli ve o yağ dokusunun orada temelli olarak kalması nedeniyle de kalıcı bir güzellik, dolgunluk sağlanabiliyor.